Selamün aleyküm. Mutfağımıza hoş geldiniz, sefa geldiniz. Bugün şöyle evde döner yapacağız. Malzemelerimizi hazırladık. Şöyle turşumuzu, domates, salatalık, havuç, biber, la, nane, roka, tere. Şimdi marulumuzu da küçük küçük doğrayacağız. Soğan salatamız üzerine sumakla biberimizi ekledim. Biraz da tuzla eşki ekleyeceğim. Şöyle domatesimiz iki paket. Şöyle döner eti. Evde döner yapacağız. Burada da şöyle ekmeğimizi getirttirdik. Şöyle İsmail hazırlıyor. Yavaş yavaş marulumu da doğrayayım. Eti de tavaya koyayım. Yapmaya başlayalım arkadaşlar. Şimdi döner etini şöyle tavaya koyduk. İyice tavada biraz kızartalım. Öbür paketimiz duruyor. Onu da daha sonra yapacağız. Şimdi hepsi birden kızarmasın. Şöyle bunu yapalım. Daha sonra da öbürünü yapalım. Çarşıdan da alıyorlar da evde bazen böyle yapıyoruz. Çok kolay oluyor. Şimdi bu altını kısayım yavaş yavaş. Şöyle tavada iyice biraz kızarsın. Evet canlarım, şöyle şimdi dönerimizi hazır ediyoruz. İçine etimizi koyduk. Yeter, şey çok koyma. Şimdi soğan salatamızı da ekleyelim.
Yusuf bundan.
Azıcık.
Yusuf'un isteğine göre koyuyor.
Yeter.
Ketçap mayonezini de sık babası.
Yeter baba kadar.
Tamam, az istiyor. Ketçap mayonez sık.
Tamam.
O açılmamış herhalde. Dur İsmail. O açıl. Ketçap mayonezini sıktım. Şöyle şimdi ketçabı da sıkalım.
Yeter.
Yeter mi çocuğum? Ha? Ketçabımızı da sıktık. Dönerimizi şimdi şu kağıda sararak Şöyle çevirerek dönerimiz hazır. Lavaş ekmek diye gittiydi. Lavaş ekmek şimdi çıkmaz demişler. Yani Yusuf'a verelim.
Yusuf şuraya tut oğlum. Şöyle alttan. Duydun mu? Şu şekilde.
Yusuf dönerini al çocuğum. Ben sana bir ayran yapayım. Şöyle al. Heh.
Heh, tut oğlum.
Ayranını da yapayım. Şimdi yediğin kadar ye. Öbürlerine de yavaş yavaş hepsine yapalım. Şimdi. Evet canlarım, şöyle yaptık dönerimizi. Herkes yedi. Şimdi İsmail yiyor. Hadi hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bizleri izlemeyi unutmayınız. Allah hepinizden razı olsun. Hadi hoşça kalın.